Evet, bugün meşe ağacı köküne yuva yapmış bal arılarını çekim yapacağız. Ormanda dolaşırken bu arı kolonisine rastladık. Evet. Arılar bu ağacın köküne yerleşmişler. Burada doğal yaşamına devam ediyorlar. Evet. Bugün çalışmalarını biraz çekim yapacağız. Normalde görmek çok imkansız. Çok gizemli bir yere koloni kurmuşlar. Meşe ağacının kökünde. Böyle girişte çok fazla asker yok. Muhtemelen yeni bir koloni. Oğul olma ihtimali çok fazla. Çünkü şu girişte askerler olması lazım. Girişi beklemek için. Evet. Evet, beni tehlike olarak gördüklerinden şu an ses yapıp korkutmaya çalışıyorlar. Evet, bir tanesi geldi. Şu şekilde gidiyorlar buradan. Evet, girişte görememiştik ama içeride şimdi gördüm, askerler var. Şöyle biraz daha yakından çekince gözüküyor. Şimdi burayı yavaş yavaş daraltma yapacaklar sonbahara doğru. Çünkü bu bölgede eşek arısı çok fazla.
Bu girişi bayağı bir daraltacaklar. Şöyle çekmeye devam ediyoruz. Tarlacılar geliyor. Evet. Nektar geliyor şu anda. Polen geldi. Boş girenler, sucular ve nektar getiren tarlacılar. Polen getirenler belli zaten. Ayaklarında sarı polenler var. Evet, şimdi tekrardan ses geldi. Bir tanesi giriş yapacak. Evet, boş girdi bu. Nektar veya su getirdi. Polen boş girdi. Yani, evet. Çok güzel nektar geliyor. Bu bölgede şu anda dağ çayları ve deve dikenlerinden yoğun bir bal akımı var. Evet, burası bayağı bir yoğun meşe ormanı. Çekimlerimize devam edeceğiz.